Moğolistan'da anlatılan bir efsaneye göre Gobi Çölü'nün en ıssız ve vahşi köşelerinde yaşayan bir yaratık bulunuyor. Bu yaratığın adını anmaktan oldukça çekinen Moğol göçebeleri, onun insanları avlayabilmek için çöl kumlarının derinliklerinde saklandığına ve avlanmak için en uygun anı beklediğine inanıyorlar. Ayrıca Moğollar bu yaratığın metalleri bile aşındırabilen bir asit tükürebildiğini, kuyruğundan elektrik atabildiğini ve derisinin de oldukça zehirli olduğundan bahsediyorlar. Hatta bu yaratığın derisine dokunan insanların çığlıklar içerisinde hayatlarını kaybettiğini söylüyorlar. Duyduğunuz bu ürpertici hikaye, Gobi Çölü'nün bir ucundan diğer ucuna kadar anlatılan Olgoi-Khorkhoi'nin hikayesidir. Olgoi-Khorkhoi, Moğolca bağırsak solucanı anlamına gelir. Ona bu şekilde seslenilmesinin sebebi ise bu yaratığın tıpkı bir bağırsak solucanına benzemesiyle alakalıdır. Olgoy Korkoy'un hikayesi batıda her ne kadar bir efsane olarak anlatılsa da Moğollar yaklaşık bir ila beş metre arasında olan bu yaratığın gerçekten yaşadığına inanır. Hatta bu yaratığın yaşadığı iddia edilen bölgelerdeki insanlar ondan gerçek anlamda korkup çekinirler. Eğer bir gün Moğol göçebeleriyle vakit geçirecek olursanız onların bu kızıl solucanla ilgili anlattıkları hikayeleri ve yaşadıkları olayları dinleyebilirsiniz. Peki anlatılan tüm bu hikayeler ne kadar doğru? Bunu öğrenebilmek için bu yaratığı bulmak adına yapılan araştırmalara bakmamız gerekiyor. Moğolların Olgoi-Khorkhoi hakkında anlattıkları hikayeler yıllar boyunca birçok kriptozooloğun Gobi Çölü'ne gelmesine ve bu ıssız çölde Olgoy Korkoy'u aramasına neden olmuştur. Örneğin bin dokuz yüz kırk altı ila kırk dokuz yılları arasında Gobi Çölü'ne giden Yuri Orlov adındaki bir kriptozoolog çölde böyle bir yaratığı gördüğünü rapor etmiş ve birçok yerde anlatmıştır. bin dokuz yüz doksan, bin dokuz yüz doksan iki ve iki bin dört yıllarında ise Çek kriptozoolog Ivan Matskerle Gobi Çölü'ne giderek orada yapılan araştırmaların en detaylısını gerçekleştirmiştir. Matskerle bu araştırmaları yaptığı sırada bölgeyi detaylı olarak incelemiş ve birçok Moğol'la ölüm solucanı hakkında röportaj yapmıştır. Üstelik bir ölüm solucanı bulabilmek için Frank Herbert'in bin dokuz yüz altmış beşte yazdığı Dune adındaki bilim kurgu romanından bile esinlenmiştir. Bu roman bir çöl gezegeninde geçmekte ve içerisinde ritmik titreşimlere ilgi duyan dev kum solucanları bulundurmaktadır.
İşte Matskerle'nin keşif ekibi de Moğol ölüm solucanını bulabilmek için yer altında titreşimler yaratan cihazlar kullanmış ve bu yaratığı avlamaya çalışmışlardır. Hatta yaratığı bulabilmek için küçük patlayıcılarla denemeler bile yapmışlardır. Ancak yıllar süren bu araştırmalara rağmen Olgoy Korkoy'a ait hiçbir iz bulunamamıştır. Tarihler iki bin beş yılını gösterdiğinde ise bir başka kriptozoolog olan Richard Freeman, Moğol ölüm solucanını araştırmaya başlamış ve birçok köylü bu zehirli yaratığı bulabilmek için seferber olmuştur. Ancak onlar da hiçbir kanıt elde edememişlerdir. Üstelik yapılan tüm bu araştırmaların başarısızlıkla sonuçlanması bu yaratığa inananların sayısını azaltmamış, aksine daha da çoğaltmıştır. Çünkü günümüzde hala bu yaratığı gördüğünü iddia eden birçok insan bulunmaktadır. Peki bilimsel olarak bu yaratığın var olması mümkün mü? Bu olaya bilimsel olarak baktığımızda fark edeceğimiz ilk şey Gobi Çölü'nde solucan gibi omurgasız hayvanların yaşayabilme ihtimalinin sıfır olduğudur. Çünkü burada yaşanan kuraklık ve aşırı sıcaklık değişimleri bu canlıların ihtiyaç duyduğu ortamı sağlayamaz. Solucan dediğimiz canlılar genellikle nemli ve ılıman bölgelerde yaşarlar. Gobi Çölü gündüz ve gece arasındaki sıcaklık farklarının oldukça fazla olduğu bir yerdir. Burada gündüz sıcaklığı kırk beş santigrat dereceyken gece ise bu sıcaklık eksi kırk santigrat derecelere kadar düşmektedir. Yani bu bölgede Olgoi-Khorkhoi denilen bir solucanın var olma ihtimali imkansıza yakındır. Ancak bu noktada bazı araştırmacılar bu yaratığın aslında bir solucan değil de bir tür kum kertenkelesi olabileceğini iddia etmektedir. Ama Moğol göçebeleri bu şeyin düz vücutlu, solucanımsı bir yaratığa benzediği konusunda ısrarcıdır. Yani Olgoy Korkoy'un bir kertenkele olması anlatılanlara bakıldığında pek de mantıklı değil. Bu yaratık hakkındaki en mantıklı açıklama ise onun aslında bir tür zehirli yılan olduğu ya da henüz keşfedilememiş bir yılan türü olduğu yönündedir. Her ne kadar Gobi Çölü solucanlar için yaşanmaz bir yer olsa da yılanlar için bu durum tam tersidir. Hatta Gobi Çölü'nde kabaca beş ila altı farklı yılan türü bulunmaktadır. Yani Moğolların ölüm solucanı dediği bu yaratık aslında bir tür zehirli yılan olabilir. Ayrıca hatırlarsanız Moğol göçebeleri bu yaratığın zehir püskürttüğünü söylemekteydi. İşin ilginç yanı dünyada bu şekilde zehir püskürten yılanlar bulunmaktadır. Tüküren kobralar olarak bilinen bu yılanlar yaklaşık iki metre uzağa zehir püskürterek kendilerini savunurlar. Belki de Olgoi-Khorkhoi dediğimiz bu yaratık keşfedilememiş zehir püskürten bir yılan türüdür ve bunu sadece kendini savunmak için yapıyordur. Bu yaratıkla ilgili en dikkat çekici şey ise Roy Chapman Andrews tarafından yapılmıştır.
Amerikalı doğa bilimci ve kaşif Roy Chapman Andrews, bin dokuz yüz yirmilerde Gobi Çölü'nde uzun süreler vakit geçirmiş ve orada bulunduğu süre boyunca fosilleşmiş dinozor yumurtaları ve diğer bazı önemli keşiflerde bulunmuştur. Bu keşifleri yaptığı sıradaysa Moğol göçebelerinin anlattığı bu hikayeleri duymuş ve Moğol ölüm solucanından oldukça etkilenmiştir. bin dokuz yüz yirmi altı yılında yayınladığı Kadim İnsanların İzini anlatan kitabındaysa bu yaratık hakkındaki hikayelerden bahsetmiş ve onu ilk olarak nereden duyduğunu anlatmıştır. Andrews'un yazdığı bu kitap aynı zamanda Olgoi Korkoy'u batıya tanıtan kitap olmuştur. Ancak Andrews bu yaratığın varlığına hiçbir zaman inanmamıştır. Çünkü görünüşe göre ona bu hikayeleri anlatan insanlar Olgoi Korkoy'u hiçbir şekilde görmemiş ama onun varlığına delicesine inanmışlardı. İşte bu durum Andrews'un kitabında şu şekilde geçmektedir. Başbakan eğer mümkünse Moğol hükümeti için bir Olgoi-Khorkhoi örneğini yakalamamı istedi. Moğolistan'daki insanların hiçbiri bu yaratığı görmemişti. Ama hepsi bu yaratığın varlığına sıkı sıkıya inanmış ve dakikalarca onu tarif etmişti. Başbakansa bu yaratığı hiç görmemiş olmasına rağmen onu gören birini tanıdığını söylüyordu. Ardından bir kabine bakanı rahmetli eşinin kız kardeşinin kuzeninin de bu yaratığı gördüğünü söyledi. Moğol ölüm solucanının insanların uydurduğu bir hikaye olduğunu düşünen Andrews onu hiçbir zaman araştırmamıştı. Ancak yazdığı kitap Olgoi Korkoy'un hikayesinin tüm dünyada yayılmasına neden olmuş ve kriptozoologların bu bölgeye akın etmesini sağlamıştı. Ama anlattığım gibi yapılan tüm araştırmalara rağmen bu yaratıkla ilgili tek bir ipucu bile bulunamamıştır. Bu da anlatılan hikayelerin bir efsaneden öteye gidemeyeceğini açıkça ortaya koymaktadır. Bu arada birçok kişi abone olduğu halde video bildirimlerinin ulaşmadığını belirtiyor. Eğer böyle bir sorununuz varsa buradaki butona tıklayarak bildirimlerin tümünü aldığınızdan emin olun. Buna rağmen cihazınıza hala bildirim gelmiyorsa her hafta sonu kanala bir defa uğramanız yeterli olacaktır. Çünkü ben sadece hafta sonları video atmaktayım.